Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Portakal kabuğu rendesi ve bir miktar tavuk göğsüyle hazırladığım güzel bir tarifi paylaşacağım sizlerle. Yaklaşık dört yüz gram tavuk göğsü kullandım tarifin yapımında. Gün içerisinde dışarıdaydım. Koştur koştur eve geldim. Ne pişirsem diye düşünürken hazırlamış olduğum bir lezzet. Tavuk göğsü, tavuk but ve tavuk pirzolaya göre daha yavan bir ettir. Ve piştiğinde daha sert, yapılı, yerken daha yağsız bir et olduğundan bunu bir şekilde lezzetlendirmeniz ve aroma katmanız gerekiyor. Aynı tavuk pirzolada yakaladığınız lezzeti birebir almanız için. Bu tarif içerisinde bir yemek kaşığı kadar portakal kabuğu rendesi kullandım. Hem güzel bir aroma verdi hem de tavuk göğsünün yavanlığını kırdı. Doğramış olduğum dört yüz gram tavuk etini tavaya aldım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar rendelenmiş portakal kabuğu ekledim. Yarım kahve fincanı kadar zeytinyağı ilave ettim. iki diş de sarımsak, bir tatlı kaşığı kadar kaya tuz ekledim. Tuz miktarını kontrolle ekleyin. Benim eklediğim tuz miktarı belki sizler için fazla gelebilir. Sonra iyice karıştırdım. İçerisindeki portakal kabuğu, zeytinyağı, tuzu, içerisindeki sarımsağı tamamen birbirine lezzet katsın diye. Karıştırmış olduğum malzemeleri pişirmeye başladım. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Tavuk göğsü çok da çabuk pişen bir et. Yüksek ateşte soteliyorum. Tavuk eti pişerken içerisinde kullanacağım soğanın kabuğunu soydum. Uygun fiyata küçük soğanlardan aldım. Malum şu an soğan otuz T L ve küçük küçük soğanlar biraz daha uygundu. Ben de bunu tercih ettim. Hem yemek içerisinde kullanırım dedim. Ar-, arpacık soğan gibi düşündüm. Biraz küçük olduğu için. Sonra dilimlere ayırdım.
Soğanı dilimlere ayırdım, kenara aldım. Biraz da yeşil biber büyük büyük parçalara bölüyorum. Hem renk hem de lezzet katacak tavuk etine. İri doğramamın sebebi içerisinde erimesini istemiyorum. Tavuk etini pişirmeye devam ediyorum. Pişen tavuk etinin içerisine önce soğanları ekleyeceğim. Sonrasında diğer malzemeleri ilave edeceğim ve ocaktan alacağım. Az önce de söyledim. Tavuk butuna göre çabuk pişen bir ettir tavuk göğsü. Soğan ilave ettim. Karıştırmaya devam ediyorum. Tavuk eti bu aşamada pişti. Soğanla beraber pişirmeye devam ediyorum. Hem soğan pişecek. Bu aşamada tavuk eti de kızaracak. Ağzını kapattım. Soğan daha çabuk pişsin diye. Biberleri aldım. Biberle de biraz soteleyeceğim. Doğrarken söylediğim gibi biberlerin çok fazla ölmesini istemiyorum. Diriliğini hafif kaybetmemeli. Hem görüntü açısından hem de lezzet açısından yerken daha güzel oluyor. Tüm malzemeler pişti. İçerisine bir miktar baharat ekleyeceğim. Baharat miktarını dilediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Ben çok fazla baharat tercih etmedim bu tarifte. İçerisinde portakal kabuğu rendesi olduğu için. Bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar kekik ekledim sadece. Portakal aromasının lezzetini kaybetmesini istemedim. Baharatlarını ekledikten sonra da karıştırdım. Ocağın altını kapattım ve hazırlamış olduğum lokum gibi yumuşacık kokusuyla beni mest eden, abartmıyorum gerçekten öyleydi. O portakal kabuğunun kokusu tavuğa güzel bir lezzet veriyor ve aroması da hem yerken hem de o mutfağın içerisinde mest ediyor. Üzerine biraz maydanoz ekledim ve afiyetle yedim.
Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlerle anlatıp sunmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklama kısmında belirteceğim. Detaylı tarife açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.